Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün Kıbrıs köftesi yapacağız arkadaşlar. üç yüz gramımız kıymamızı aldığımız kabı beş tane patatesimizi soyduk, rendeledik. Böyle sularını çıkarıyoruz. Sıkıyoruz bunları. Kabımı değiştirdim az gelir diye arkadaşlar. Küçük gelir diye. Hemen böyle mayda, kıydığım maydanozu rendeledim. Bir tane soğanı ekliyorum. Bir tane yumurta kırıyoruz. Şöyle iki tatlı kaşığı pul biber koyuyoruz. Şöyle kimyon koyalım bir tatlı kaşığı kadar. Hatta bir buçuk koyalım. Şöyle tuzunu ekleyelim. Bu kadar tuz da yeterli. Şöyle bir bardak da galeta unum var. Şöyle yarısını dökelim. Hamurumuzu bir güzel köfte harcımızı yoğuralım birbirine geçinceye kadar. Şöyle köfte harcımızı iyice yoğurduk arkadaşlar. Geri kalan galeta unumu da bitirdim. Tam bir bardak tam geldi. Şöyle İzmir köfte mantığını da yapacağız arkadaşlar. Zaten bu şekilleri öyle oluyor. Bu şekil olacak arkadaşlar. Köftelerimiz hazır arkadaşlar. Şöyle yağımı da koydum ocağa. Derin yağda kızartacağız. Yağım ısınsın, kızartmaya başlayacağım. Köftelerimizi kızartıyoruz arkadaşlar. Köftelerimiz kızarmaya başladı. Hemen alıyoruz kızaranları. Çok güzel oldular değil mi Nehir'ciğim?
Evet, harika görünüyorlar.
Bence de harika görünüyorlar.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs köftelerimiz hazır. Gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi Kıbrıs köftelerimizin tadına bakacağım. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş. Daha önce bu tarifi denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Az kıyma ile çok köfte arkadaşlar. Gerçekten çok ekonomik ve çok lezzetli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video, video, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.